Osman mı nerede? Osman ne bileyim bir yerlerde serserilik ediyordur veya yatıyordur. Osmik!
Berna gelecek salı günü. Green Knight'a gideceğiz.
Öyle mi? Bir daha mı gideceksiniz?
Hmm, hmm. Benim bir daha gidesim var.
Aa. Tadını, tadına doyamadı adam.
Berna da Taşra'da yaşadığı için sinema yokmuş orada, buraya gelecek.
Sağ ol Mehmetciğim. Eyvallah. Teşekkür ederiz. Biz de sizi seviyoruz. Hayattan uzaklaşıp dalıp gidiyorsunuz. Hmm.
Ben o Industry'yi dün daha da oynadım biliyor musunuz yayını kapattıktan sonra?
Bebek evine ne zaman giriyoruz oyunda? Ne bileyim, bebek evi nedir ya?
Aa, bebek evi sırada ya.
Hello, hello, hello.
Abla Brawlhalla'da üç yüz plus saatim var. Ya o bedava diyedir. Boyun kıtlatan.
Brawlhalla ne?
Demin oynadığımız çocuk oyunu.
Ha, üç yüz saat mi?
Hmm.
Niye benim kaslarımı konuşuyorsunuz arkadaşlar? Bir şey yapmadım ki. Kaslarımı sergilemedim bile. <laughs> Bir de sergilesem ne olacaksınız? Bana mı düşeceksiniz ya? Ya tabii bir Dimitri Hanım değiliz. İki buçuk metre boyumuz yok. Ama bize de düşülebilir yani. Ama ben biliyorum ki siz iki buçuk metrelik dominant vampir kadın seviyorsunuz. Bunu açıkça beyan ettiniz. Bana Nane diyor ki geçen yayın. E, seni kınıyorum diyor. Dimitri Hanım'ı beğenenleri kınadığın için diyor. Nane Molla Beyefendi de Dimitri Hanım'ın yavuklusu çıktı.
Sen...
Sevdalısı çıktı. Onun da platoniymiş.
Dimitri hoş bir kadın ama ya. Dimitrescu.
Ya vampir ya.
Tamam. Tabii ama ya oyundaki en güzel kadın öyle düşün.
Abi inanamıyorum.
Bütün oyundaki en, ha pardon en güzel ikinci kadın. İlk kadın ağaç.
İlk iki. Ağaç mı?
Değil. Neyse görürsün. Yani vampirli fantastik oyun bu. Tabii ki elimizdekiyle biz de idare etmek zorunda kalıyoruz.
Manyaksınız, yemin ederim manyaksınız.
Şey gibi düşün yani. Hani sitedeki en güzel kız yani. Hani anladın mı? Böyle bir kapalı bir grup sonuçta burası.
Oğlum ben kadından çok affedersiniz götün götün kaçıyorum yayında. Arada chat'e bakıyorum. Chat böyle. Ye beni Dimitrescu, ye beni. Kanımı iç benim Dimitrescu. Dimitrescu beni yesin, götümü yesin falan diye. Deliriyorlardı manyaklar ya. <laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim.
Jack the Master dördüncü ayına girmiş. Hoş geldin.
O eski çay istersen dök. Dökseydin keşke kral.
Döktüm. Sağ ol aşkım. Bir de vampir diye ayrıştırma yani.
Sevgilimle buluşacağız. İkinci buluşmayı nasıl ayarlarız demiştim. Bugün ikinci buluşmamızdan geldim. Heyecanlıyım falan. Biz, biz mi tanışmanıza sebep olduk?
Tanışmamıza sebep olduğunuz için teşekkür ederim. Sizi çok ama çok seviyoruz. İyi ki varsınız demişler.
Eyvallah, size mutluluklar diliyorum. O ayrı da.
Aa iyi be.
Bu sizin başarınız. Ben benim çete diyorum ki sürekli edebinizle birbirinize yürüyün diyorum. Üç tane dört tane çift çıktı şimdiye kadar.
Yiyin birbirinizi.
Babalık ne yahu?
<laughs> Babatık işte.
Babaduk.
<laughs>
<laughs>
Melih hoş geldin.
Merhaba Melih.
Dibini görmeyen istikbalini görmesin diyen C S çayın sonunu kafaya dikti. He ben sevmiyorum öyle çay dökmeyi falan ya.
Abla, günlük hayatta dört metre vampir göremiyoruz maalesef. Ne yapalım? iki buçuk metre. Selin'cim hoş geldin. Ege Sözeri diyor ki taliplerim yazın bana. Ege önce kendi fotoğrafını koy ya.
Ya dün bir tane korku oyununa girdim. Götüm attı. on beşinci dakikasında kapattım.
Sen.
Ha.
Neymiş?
From the Darkness diye bir oyun.
E ben kafayı yerim o zaman sen senin götün attıysa.
Ya işte e, korku oyunlarında herkes farklı bir yerden korkuyor aslında. Beni neyi korkuttu biliyor musun? Giriyorsun eve. İşte dede, rahmetli dedenin eski eviymiş. Ra- rahmetli dedenin eski evinde oyuncak fotoğraf albümünü bulacaksın.
Hı.
Biraz aradım aradım gerildim böyle. Oyun gergin bir oyun yani zaten. Fotoğraf albümünün olduğu kutuyu açtım. Get Out yazıyor kutunun içinde. Hemen çıkız çıktım ben de oyundan.
<laughs> Ya ne oldu?
Çünkü oyunu kapamışlar.
Benim korku filmleri hakkında söylediğim şeyler gerçek oldu.
Şey, ne o?
Bana kızdın ya öyle dedim diye.
Ne demiştim?
Neden içeride vampir olduğunu bile bile içeri giriyoruz? Bu çok saçma değil mi?
Hmm.
Ve neden dışarı çıkmıyoruz? Neden ısrarla üstüne gidiyoruz bizi yesin, bizi kessin diye?
Güzel oyunmuş ama sonradan açtım Mete'den izledim ben de yayında biliyor musun?
Mete mi oynamış?
Mete yine bağırarak oynamış iki buçuk saat.
Oha, ben de izlemek istiyorum. <laughs> Mete gibi birisi, böyle sevimli ponçik birisi nasıl oynadı acaba onu?
Ee, poposu atmış vallahi gördük.
Bana da göstersene, onu mu göstersen? Yüklü mü?
From Darkness mı oynayacaksın?
Ha, hayır hayır, bir göster sadece. Göstersen olur mu?
Başını oyna işte.
Başını oynayayım.
Ha.
Ama senin götün attıysa bana ne olur acaba ya?
Ben atmosferinden gerildim oyunun.
E tamam, ben de gelirim.
Çünkü şey bir oyun da değil yani. Mesela ben onlara gıcık oluyorum. İşte seninle girmiştik ya koridorlarda bir tane herif kovalıyor bizi falan. Yani onlar çalışmıyor bende.
Nasıl çalışmıyorlar? Allahu Ekber diye bağırdım burada senin.
Kızım sen sıçradın diyor be. Sen sıçramasan ben sıçramazdım o kadar.
İmana geldim lan iki saniye.
Sen korkmasan ben o kadar korkmazdım.
Evin bütün ev halkı imana geldi. Osman Kırçıl ben.
Ee, ondan sonra işte korktum ya dün baya. Gerdi oyun yani. Şimdi bir daha girsem bir daha korkar mıyım emin değilim. Ama dün akşam şey oldum böyle. İşte dedim bu saatte ben bununla uğraşmak istemiyorum oldum böyle, anladın mı?
Ha, anladım.
Ya bir de öyle şey bir eşiğim var.
Hmm.
Get out yazıyor kutuda. Kapıya gidiyorum, kapı kilitli, böyle oldum.
Bana bak, ben o tarz bir oyunu sabah onda falan açmalıyım.
Açayım da fabrika oyunu oynayayım falan oldum böyle.
Hiç korkmamak için veya daha az korkmak için.
Hmm. Ya be, hani şey de çıkmadı oyundan, anladın mı? Böyle böh diye bir şey çıkıp böyle korkutmadı beni. Şey oldum sadece. Ne? Hani <laughs> yani belli ki korkutucu bir yerlere gidecek. Yani aslında, aslında o açıdan tuhaf. Hani oyun henüz beni çok korkutmamıştı. Ama dedim ki bu tamam bir yerlere gidecek bu. Siktir dedim şimdi boş ver yani.
Fena korkacağım dedin yani.
Hayır bir de şeyde gıcık oluyorum. Kutuda get out yazıyor. Kapıya gidiyorsun. Kapı kilitli, hemen arkamda şalter attı falan. Arkamı bile dönmedim. Oyunu kapattım ben dedim. Boş ver. <laughs> Akşam akşam. Ne gerek var dedim.
Hmm.
Ay. Yani bahsettiği kadar korkutucu bir şey ben harbiden sabahın köründe falan oynarsam anca olur herhalde ya.
Ama işte çok şey, hani daha korkutmamıştı bile.
Ya fe- fakat benim...
Sadece şey oldum. Bir de böyle aslında şey çok ilginç biliyor musun? Bak korku filmleriyle ilgili seninle konuşuyoruz ya bunu. Korku oyunlarında da aynı şey var. Dar, dar, bu düşük bütçeli kendi halinde çalışan ekipler genelde korku oyunu yapıyor. Aynı korku filmi gibi.
Hmm.
Korku filminde de hep böyle garibanlıkla başlıyor. Sonra başarılısı, gişe başarısı falan kazanıyor ya. Burada böyle Polonyalı bir ekip yapmış. Oyunun fontu falan Comic Sans böyle hani bir fonta elli dolar ayıramamışlar yani. Böyle ellerinden geldiğiyle yapmışlar. İyi yapmış ama herifler. Hoşuma gitti yani. From the Darkness aslında ben biraz daha oynayıp belki hatta millete tavsiye etmek bile istiyorum. Çünkü Mete'nin oynadığı kadarıyla da baktım. Fena değil.
Peki benim bu korku oyunlarıyla ilgili bütün tükürdüklerimi yalamış olmam.
Ne gibi?
Abi bir kere dedim ki korku oyunu eğlenceli bir şey olmalı. Niye korkasınız, manyak mısınız falan diye hani korku oyunlarından korkulur mu falan öyle bir büyük konuşmuştum ki.
Ha, evet işte oluyor öyle.
Hakikaten korkuyormuşsun.
Ben de mesela çoğu korku oyunundan korkmuyorum ama yani korkmayan bir insan değilim. Çalıştı da mı çalışıyor. Dün o oyun çalıştı bende mesela. Çok nadir.
Hmm.
Şimdi de merak ediyorum. Vakti zamanında ben şeyde de çok korkmuştum öyle. Dead Space diye bir oyun vardı böyle. Ee, tam benim sevdiğim korku unsurlarının hepsini çok ustalıkla yapmışlar. Mesela bir sürü insana soruyorum. Abi korku oyunu değildi ki aksiyon oyunuydu falan diyorlar.
Aa.
Ben böyle götüm götüm gezmiştim bütün oyun böyle. <laughs> Falan diye. İlginç işte ya şey çok. E, aslında Babadook'ta da konuştuk ya biraz. Ko- yani kimi neyi korkutacağı belli olmuyor açıkçası yani.
Babadook yayını aldın mı?
Yayında yayında.
Ay, Babadook yayındaymış.
Mesela Five Nights at Freddy's diye bir oyun var. Bak Ali Yelen söylemiştim. F N A F. O, o beni mesela korkutmuyor. Hiç gıcık oluyorum ben ona. Böyle çünkü şey bir nok ya şey gibi düşün. Eskiden böyle video atarlardı. Sen böyle içten içe şey bilirsin. Videonun bir noktasında jump scare çıkacak. Kızın biri çıkıp bağıracak.
Hmm.
Bir noktada çıkacak. Tam ne zaman çıkacağı belli değil ama beklersin ya onu. F N A F öyle bir oyun. Bütün oyun biri çıkacak bir noktada bağıracak. Böyle şey oluyorum böyle oyunlarda ben.
Ben bugün sabahtan beri nasılım biliyor musun?
Yani bağır da kurtulak kardeşim falan oluyorum.
Bir an evvel akşam gelsin R sekiz oynayayım diye bekliyorum. Bir yandan oynamak istiyorum.
Allah Allah. E
Bir yandan da içimden şöyle diyorum. Gerçek değil bunlar Ceren. Gerçek hayatta o vampir karı seni yiyemez Ceren. Bunlar gerçek değil Ceren. Korkmamalısın Ceren. Böyle oldum. Sabahtan beri içimden ikisi, bu ikisi geçiyor. Nasıl bir manyaklık ya bu?
Hanım sen de yani bir atletinle oturdun, herkes kolunu kasını konuşmaya başladı. Ben de kaslanayım bari lan, ne güzel muhabbet.
Arkadaşlar yani şu kadarcık kaslarım var bilmiyorum yani. Çok da kıskanılacak bir tarafı yok bence. Ama sırt kaslarımı görseniz ne düşüneceksiniz o zaman?
Efendim.
Altı üstü şu kadarcık kasım var arkadaşlar. Şu kadarcık kasım var.
Rıfat Akkurt bir kişiye abonelik göndermiş.
Şu kadar.
Hanım tamam ya.
Çok bir şey değil. Sırt kaslarımı görseniz ne diyeceksiniz acaba?
Eyvah eyvah.
Nazar etme ne olur. Çalış, senin de olur. Yani oturduğumuz yerden yapmadık bunları. Çalışın arkadaşlar. Ben çocukluğumdan beri spor yapıyorum. Her zaman spor salonlarına da gitmedim. Daima evimin içinde dumbbelllarım olurdu. Açarım diziyi, açarım filmi, geçerim karşısına pıt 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 pıt. Çalışırım yani. Kol kası önemlidir. Kadın kardeşlerim, özellikle sizin için önemlidir. Kodunuzu mu yapıştıracak kadar kol kasınız olması lazım. Bu dünyada, bu ülkede.
Ya vatanımızdaki bütün kadınların olimpiyatlardan bronz, altın, silver dövüş alanında hepsinin bilhassa başarılı olması da ayrı bir güzellik ha.
Anlamlı.
Rıfat Akkurt hoş geldin.
Yani kesinlikle. Özellikle yurdumun kadınlarının gerçekten kodumu oturtacak kadar güçlü olması gerekiyor.
Bak C S diyordu kaslanıp atletle yayın açarım diye Ceren ablaya nasıl oldu. Vallahi ya. Böyle bir şey olur mu?
Ya o da hiç fena değil. Yani dışarıdan çok belli olmuyor ama gerçekten hiç fena değil yani gayet iyi gidiyor.
Benim arkadaşlar yani spor yaradı kas konusunda aslında ama o kas, kasın üstünde bir yağ katı katmanı var. O gitmedi hala.
Sen ve C S, Can abi kapışsa kim alır? Arkadaşlar bu kaslara rağmen hala maalesef C S alır. Çünkü erkekler bu konuda doğuştan şanslı biliyorsunuz. Ne olursa olsun C S alır yani.
O şeye bağlı işte. Nerede ne şartlarda kapışıyoruz. İlk kim vuruyor falan. Onlar çok önemli.
Yak ya.
Tabii.
Kollarımı şöyle bir tutuyorsun, bir kilitliyorsun. Arada sırada boğuşuyoruz da. Maalesef öyle yani. Ha ama dışarıda Allah korusun başınıza bir şey geldi. Aniden bir tane koyun çenesini kırın adamların. O başka. Onu yapabiliyoruz. Oluyor.
Şey, ee, Taylan Akdağ da demiş ki korku oyunu oynamam için birinin kafama silah dayaması lazım diyor. Yani Taner ben de öyle diyordum eskiden. Sonra o korku oyunundan ayrı bir tadı var ha. Ona bakmak lazım yani.
Güreş yayını gelsin. <laughs> Biz C S ile birbirimize elense yapıyoruz değil mi? Öyle bir yayın. <laughs> Oğlum biz gülmekten güreşemeyiz.
Danwall demiş ki entelektüel bir ev sanıyordum sizinkini ama W W E ringi gibiymiş meğer. Danwall'cum bütün evler aslında W W E ringi gibi. Bir gün evlenince anlarsın.
Şimdi bakın. Bütün antik çağ filozofları şöyle söyler. Bir insan eğer beyin kaslarını çok çalıştırıyorsa, yani çok fazla entelektüel enerji sarf ediyor, entelektüel olarak kendisiyle çok uğraşıyorsa, o kişi bunu dengelemek için mutlaka vücudunu, bedenini de çalıştırmak zorundadır. Antik çağ filozofları bunu söyler. Daha sonra e, tıp bilimi modern bir bilim olarak ilk kurulmaya başlandığı sıralarda, yani Orta Çağ, Orta Doğu'sunda Tıp alimleri de bunu onaylamıştır değerli arkadaşlar. İbn Sina, Ebu Bekir er-Razi, bunların hepsine bakın. Bunlar da aynı şeyi söylerler. Bu önemlidir. Entelektüel olarak gelişirseniz, geliştiriyorsanız kendinizi mutlaka bedeninizle de ilgilenmek zorundasınız. Filozoflar kaslı mıydı? <laughs> Evet, tabii ki.
Arkadaşlar antik Yunan oralar ya.
O Yunan heykellerini düşünün. Taş gibi adamları düşünün. Onların aynı zamanda kafası çalışıyor. Bak düşünebiliyor musun? Antik Yunan'dan beri öyle adam görmedik. Antik Yunan'da kaldı onlar en son. O taş gibi adamlar düşün oturup felsefe yapıyor. Şu şekilde felsefe yapıyor. Ya var mıyız yok muyuz? İşte dünya o mudur bu mudur? Tanrı o mudur bu mudur? Şeklinde birbirleriyle böyle şey yapıyorlar yani. Fikir teatisi yapıyorlar kaslarıyla.